Bir dileğim olsaydı eğer, Tanrı'dan seni dilerdim. Uğrunda ölüm olsa seve seve giderdim. Kadehime şarap olsan seni doya doya içerdim. İnan, inan ki sensiz.
Merhabalar arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir cuma gününden herkese selamlar. Herkesin cuması mübarek olsun. Rabbim ettiğimiz duaları kabul etsin cümlemizin inşallah. Evet, ben yürüyüşten geldim eve. Dışarıda hiçbir şey çekemedim doğru düzgün. Çünkü o kadar çok sıcak vardı ki gözüm bile açamıyordum. Yani o kadar çok etkiledi bugün beni. İşte koştur koştur eve geldim. Şimdi hemen çayı koydum. Bu arada ben tam eve gelirken oğlum aradı. Anne dedi dersler boş. Okulda hiç kimse kalmadı. Ben ne yapayım? Geleyim mi? Dedim oğlum yani sen bilirsin. Öğretmenine sor, müdüre sor. Bir gel istersen. Ondan sonra o da sormuş onlara. Demişler ki hiç kimse kalmadı zaten. İstiyorsan sen de git. Ders yok. Sınavlar bitti zaten. O nedenle oğlum da çıktı geldi. Beraber şimdi kahvaltı yapacağız. Tabii oğlum ne ister kahvaltıda? Yumurtalı patates. Ben de kendime soğanlı yumurta yapıyorum. <laughs> Kahvaltılıklarla beraber güzel. Öyle işte biraz kahvaltılıkları da çıkartırız. Oğlumla beraber baş başa kahvaltı yaparız. Her ne kadar kahvaltılıklar yenmese de yine de masada bulunsunlar onlar gözümüzün önünde. Biz onları görelim yani. <laughs> Öyle ablamızın da dersi vardı bugün. Arkadaşı da
Yemek hazır dedim. Patates oldu, işte soğan oldu. Dedim oğlum geldi. Anne bana kuymak yapar mısın? Geçen gün yaptığın çok güzel olmuştu. Bir daha yapar mısın?
Nasıl kıyabilirim? Nasıl kırabilirim onu? Dedim ki oğlum hemen yapayım. Ama yine aynı şekilde güzel olacak mı bilmiyorum. Garanti veremem. Çünkü ben kuymak kesinlikle güzel yapamıyordum arkadaşlar. Ta ki şu 2 hafta falan önce sanıyorum ben kuymak yaptım ve o kadar güzel oldu, o kadar güzel oldu ki anlatamam. Böyle o kadar çok sündürdük yukarı doğru falan, böyle bayağı güzel olduydu. Şimdi o tadı damağında kalmış oğlumun, istedi. Hemen dedim şöyle 1,5 kaşıktan yapayım. Onu sanırım biraz fazla kavurdum. Böyle rengi şeye döndü. Normalde bunun zaten kavrulmuş undan yapılması gerekiyor gerçi bildiğim kadarıyla. Ben normalde onun benim biraz daha sarı renkliydi ama kavurunca bu hale döndü. Tereyağlı bol bir şekilde kavurdum ben onu bol tereyağında. Öyle arkadaşlar, şimdi şöyle hemen kaşar koyayım. Benim buzlukta Allah'tan böyle rendelenmiş hazır bekleyen kaşarım var. Şimdi bunu da rendeledim de buzluğa atacağım. Daha henüz buzluğa atmadım. Normalde buzdolapta koyarım, durur yani elimin altında. Şimdi de olduğu iyi oldu. Hemen böyle oğlumun canı çekince yapayım dedim. Neyse bakalım, ben bunu güzel karıştırayım. Olacak ya da olmayacak biraz sonra göreceğiz hep birlikte. Sanırım oldu. Şöyle şov yapacağım size ama <laughs> yapamıyorum. Şöyle. Yine de güzel. Şimdi kameraya bakarken dökeceğim şimdi tavadan. <laughs> Kuymağı dökeceğim şimdi. Bence oldu arkadaşlar. Bu daha önce hiç olmuyordu. Bizde şey yok yani, böyle kuymaklık peynir falan, özel bir peyniri var ya bunun hani. Yani biz onu bulundurmayız evde. Öyle kuymak alışkanlığımız çok fazla yoktu. Bir de ben bugüne kadar yapamıyordum zaten bu kuymağı. O yüzden evde kuymaklık peynirimiz yok. Kaşar peynirinden yapıyoruz tabii haliyle. Bence kuymak peynirinden olsa sanki daha mı iyi olur bilemedim. Bakın. Neyse artık biz o zaman yemeğe başlayalım. Çünkü yemekler hazır zaten. Çayımız soğumadan yemeğe başlayalım. Ben masayı kurdum bile.
Evet, şöyle kuymağımız hazır artık. Saat 11'i geçti. Biz hala kahvaltı yapacağız yani. Şöyle çaylarımızı da dolduralım oğlumla beraber. Kızım aradı şimdi, anne biraz kuymak bana da bırakın ben de geliyorum dedi. Neyse ona taze yaparım ama. Bu beklerse yenmez çünkü. Öyle arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz o halde. Bize afiyet olsun bakalım. Selam herkese. Merhabalar arkadaşlar. Hiç demiyorsunuz ki Pervin uyuyakaldın mı? Ne yaptın? Ne ettin? Evet, ben uyuyakalmışım arkadaşlar. Saat 12'yi falan geçtiydi. Biz kahvaltı masasından kalktığımızda oğlum dedi ki anne çok yorgun görünüyorsun. Sen geç biraz dinlen. Tamam dedim, iyi oğlum, hani hoşuma da gitti öyle demesi. Sonra gittim birazcık uzandım şöyle. Dedim namaza kadar bir gözlerimde dinlendireyim sonra kalkarım. Bir kalktım ki saat 2. 2 olmuş ve ben hani nasıl oldu hiç anlamadım. Gün içinde asla uyuyamam normalde. Ama bugün ekstra bir yorgunluğum vardı benim zaten. Hani güneş çok fazla ezdi beni bugün. Ekstra bir sıkıntı oluşturdu bende. Baya baya bir kendimi halsiz ve yorgun hissediyordum. Çok da iyi oldu gerçi. Çok da güzel dinlenmişim. Oğlumdan Allah razı olsun. Orada kızım da gelmiş. O da beni hiç uyandırmamış. Ses etmemişler yani evde ben uyanmayayım diye. Sağ olsun bebeklerim. <laughs> Öyle. Evet, uyandığımıza göre artık mutfağa giriş yapabilirim. Yemeğimiz yok çünkü hemen yemek yapayım. Ondan sonra da biraz dinlenir. Zaten oğlumun kulüp saati geliyor. Biraz dışarı çıkarız. Belki oğlum kulüpteyken biz kızımla biraz dolaşabiliriz. Şarj <laughs> aleti de elimde geziyor bu arada. Telefonumun şarjı falan da bitmiş. Şimdi şarj takacağım onu mutfağa. Birlikte yemek yapalım bakalım. Dün semizotu almıştım arkadaşlar. Ben semizotunu bugün pişireceğim. Dün pişirmemiştim. Bugün onu yapacağım. Vallahi yanına ne yaparım bilmiyorum. Çorbam var. Mercimek çorbam var. Fırında makarna yapayım mı yapmayayım mı? Bir çocuklara bir sorayım bakayım. Beşamelli makarnayı severler onlar. Kız kardeşim yapmış. Onu da görünce benim de canım çekti aslında bakarsanız. Ama bakalım yapacak mıyım yapmayacak mıyım? Bir göreceğiz biraz sonra. Öyle mutfakta görüşürüz. Şunu da ne tarafa koyacağım bilemedim. Bir şöyle koyuyorum, bir öbür türlü <laughs> koyuyorum. O kadar sıcak ki normalde ben saçlarımı toplayamam. Yani direkt başım ağrır benim saçlarımı topladığım zaman. Ama o kadar çok yanıyor ki şu ensem. Mecbur topluyorum artık yani. Şöyle çok hafif topluyorum. Bakın toplayamış gibi de denmez yani buna. Direkt baş ağrısı yaptığı için ben de maalesef böyle çok gevşek toplayabiliyorum. Hemen şunu soracağım. Cumartesi değil de pazar günü. En son pazar gününe karar verdik. Çünkü eşimin İzmir'de pazartesi günü işi varmış. Bir firmayla görüşmeye gidecek. Dedi ki siz de gelin. <laughs> Zaten pazartesi günü hani 2 ya da 3 saat falan sürer benim işim. Sonrasında beraber gezer dolaşırız, stres atar geliriz dedi.
Hiç düşünmeden evet dedim. Tabii ki dedim, ne demek? <laughs> Hemen geliyoruz. Öyle pazartesi, yok pazar günü İzmir yolcusuyuz arkadaşlar. Gerçi daha konuşuruz. Hemen paylaşayım istedim sizinle.
Şöyle hemen mutfağa girdim. Çocuklar makarna istediler. Semizotunun yanına makarna yapayım onlara dedim. Beşamel soslu fırında makarna. Böyle burada da makarnası pişiyor. Neyse bunlar pişe dursun. Tekrar bakayım, birazdan görüşürüz yine. Şöyle tepsiye döktüm ben. Ben nasıl yapıyorum? Beşamel sosla komple karıştırıyorum makarnayı. Sonra bu şekilde fırında biraz pişireceğim. Üzeri hafif kızarınca çıkartacağım. Kaşar peynir dökeceğim. Fırına koydum makarnayı. Makarna pişerken orada hemen şu semizotunu da yapalım. Ben şöyle içini hazırladım. Normalde semizotunun üzerine soğan doğruyorum. Hani havuç falan doğruyorum ama bugün salçayı böyle kavurmak istedim. Ev salçası bu çünkü. Ev salçası kavrulduğu zaman sanki daha lezzetli geliyor bana, bilmiyorum. Bu semizi de ben dün almıştım. Hemen yıkayıp, temizleyip, doğrayıp dolaba koydum. Şöyle tencerenin içine koydum ben onu çünkü burada hiç bozulmuyor. Kapağını da kapatıyorum tabii. Bakın şimdi temizlenmiş gibiler. Hiç problem yok. Eğer dün aldığım gibi markete koysaydım, marketten <laughs> aldığım gibi dolaba koysaydım, böyle yapraklar ölüyor. İşte semizotu bir de hemen gittiği için hemen bozulabiliyor. O nedenle ben onu temizleyip doğrayıp işte tencereye koyup buzdolabına öyle koymuştum. Şimdi buradan hazır bir şekilde pişirebiliriz. Yani pratik kadınımdır ben. <laughs> Ay kendimi de övdüysem tamam, bitmiştir artık. Yemeğe geçebiliriz arkadaşlar. Başta gözüme biraz sanki fazla mı diye geldi ama yok, hemen zaten semizotu aynı ıspanak gibi bırakıyor kendini. Ki biz çok severiz. Yani eşimle ben çok severim. Çocuklar da yer de hani çok severler diyemeyeceğim. Öyle. Semizotumuz pişsin, makarnamız kızarsın fırında. Sonra tekrar geliyorum. Şimdi hemen şöyle fırında biraz kızarınca aldım. Şimdi peynirlerin yarısını Instagram'a çekerken döktüm. Şimdi yarısını da <laughs> YouTube'a çekerken dökeyim. İkisi aynı anda biraz zor gidiyor ama bakalım nereye kadar. Şöyle kaşarı bol olursa daha güzel oluyor bunun. Şöyle bazen farkında olmadan kamerayı içine kadar sokuyorum. <laughs> Sonradan fark ediyorum.
Sanırım yeterli. Şu elimi sileyim. Şurada azıcık şöyle hemen. Sonra burada da yemeğimiz bakın arkadaşlar. Olmak üzere. Bunu tekrar fırına gönderiyorum. Ondan sonra isterse çocuklar çorba da çıkartacağım. Isıtacağım. Dolapta var çorbam. Domates salatası da yapacağım eğer isterlerse. Bazen istemiyorlar çünkü onlar. Onlar istemeyince de sadece kendim için yapmıyorum. Öyle bakalım arkadaşlar. Şimdi ben bunu fırına göndereyim. Sonrasında tekrar geliyorum. Sesini duyuyor musunuz? Cızır cızır ediyor. O kadar iştah açıcı ki. Şimdi geldi çocuklara bunu yemeden önce bir semizotunu teklif et yani. <laughs> Bakacağız artık bakalım. Belki birazcık yemeği kabul ederler. Yoksa yoğurt, ayranla makarna yerler artık, fırın makarna. Bakalım. Bence çok güzel olmuş. Görüntü de çok güzel kızarmış. Ellerime sağlık. Hayırlı akşamlar herkese. Evet, biz geldik şimdi kulüpten. Oğlum bıraktıktan sonra kızımla biraz yürüyüş yaptık biz. Orada da birazcık yoruldum herhalde. Hemen şöyle çayımı içip bir kendime geleyim. Vallahi çayın oturmasını bile tam bekleyemedim ben yine. Tam böyle oturmadı, demlendi ama neyse ben bunu içerken ikinciyi de artık tam demlenmiş içerim. Hani sabah yürü, akşam yürü. Kızım dedi ki anne hiçbir yere gitmeyelim. Zaten hani 1 saat, 1,5 saat falan sürüyor. Hani oğlumun kulübünün yapıldığı yerde şey var, böyle kısa bir alan var yürüyebileceğimiz. Orada yürüdük biz kızımla. Hani 1 saate yakın yürüdük ama ben iyice yoruldum. Çünkü sabah da bayağı yürümüştüm biliyorsunuz. Şimdi üstüne bir daha yürüyünce yoruldum. İyice yoruldum. Eve geldim, şu an pestilim çıktı yani gerçekten. <laughs> Neyse artık arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Yarın cumartesi günü inşallah güzel bir videoda tekrar buluşuruz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi bakın kendinize. Hoşçakalın. Öpüyorum hepinizi hanımlar. Hepiniz <laughs> konuşmayı bile sapıttım. <laughs> Gideyim çayımı içeyim de bir kendime geleyim en iyisi. Hanımlar hepinizi öpüyorum tekrardan. İyi bakın kendinize. Hoşçakalın.